Bu alemde ben dostlarımı arkama, düşmanımı karşıma alırım. Yüreği yeten varsa çıksın karşıma. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Mazinga'da bugün Eşref Rüya'yı konuşacağız. Siz hepiniz Eşref Tek. Bugün Eşref Rüya'yı konuşuyoruz. Damla 12 bölümü 3 günde bitirdi ve burada. Ben en başından beri izliyorum. Eşref Rüya son zamanların en çok hype'ı yüksek olan dizilerinden biri. Sezon finalinde geçen hafta yaptı. Bugün de sizlerle Eşref Rüya'yı konuşacağız. Damla, 3 saat önce bitirdin. 3 günde bitirdin bu arada.
Evet.
Onu da bir
Hiç sindirmeden direkt izledim. 13. bölümün hepsini 3 günde izledim. Son bölümü de az önce bitirdim. Buraya oturdum.
hemen Damla'yı kaldırdık, getirdik buraya. Bölümü bitirir bitirmez.
Kanalımıza abone olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet, Eşref Tek hakkında ne düşünüyorsun?
Eşref Tek deyince aklıma şöyle bir şey geliyor sadece. Çağatay Ulusoy'un karizması. Çağatay Ulusoy'un karizması tamamen diziyi almış, sirkülese etmiş. Biz sadece Çağatay Ulusoy'u izliyoruz. Dediğim gibi
<laughs> Ercan'ın kelime ne demek?
çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Sirkülize etmiş.
Çok güzel bir kelime kullandım orada.
Evet. <laughs>
Çok güzel kurgusu olacak bunun, ben size söyleyeyim mi?
Bence de ve arka plan kamerasını da çekebiliriz.
Aynen.
Aynen.
Arkada Esra Nur Çakır var. Bize çok yardımcı oluyor. Ona da çok teşekkür ederiz. Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar diyorlar diziye. O zamanlar hatırlar mısın? Bilir misin? Polat Alemdar.
Evet.
Eşref Rüya'ya ben daha Eşref Rüya diyeni görmedim. Diziye Eşref Tek diyorlar. Yani diziye direkt Eşref Tek diyorlar. Hani konuşurken biri Eşref Tek'i izledim mi? Eşref Tek, Eşref Tek.
Evet.
Yani dizi sadece Eşref Tek ve onun karizmasıyla devam ediyor. Çağatay aşk, intikam, ihanetlerle mücadele eden... Çağatay dedim, özür dilerim.
Çağatay değil mi de böyle dedi. İntikam <laughs> dedi.
<laughs> İntikam biraz şeyden kaldı. Sadakat şeyden kaldı.
Fidan'dan.
Fidan'dan kaldı. Eşref aşk, intikam, ihanet hepsiyle sınanan, bunların hepsinde kendine çokça barındıran, ihanet hariç. Çok yüksek bir mafya karakteri diyelim, değil mi?
Evet. İhaneti bünyesinde barındırmıyor. İhaneti hiçbir zaman kabul etmiyor. Orayı düzeltelim.
Kabul etmiyor ama sürekli ihanete uğruyor.
Neyi ne kadar çok söylersen, neyi ne kadar önemsersen orada sınanıyorsun.
Eşref Tek deyince aklıma Mendil şarkısı geliyor. Gözyaşını sildim mendilin olayım, koy beni göğsümün sol tenine.
<laughs> O kadar yanlış söyledin ki telif yememiz mümkün değil.
<laughs>
<laughs>
Damla, Eşref Tek hakkında sen ne düşünüyorsun?
Eşref çok güçlü gibi gözüken ama bir o kadar da kırılgan biri bence. Ya o yetimliği üstünden atamamış. Zaten yetimler de bir grubun içerisindeler ve hayatının her anında yetim olduğunu hiçbir zaman unutmuyorlar. Zaten birinci bölümde de o şekilde başlıyor.
Yetimleri yediği bir küfürle başlıyor diyelim hatta.
Evet, evet. Yetim olduğunu hiçbir zaman unutmadan hep hayatının en önemli yerinde bunu hatırlayarak hep bir aile kurma özlemiyle ama bunu da hiçbir zaman yapamayacağını bilerek yaşıyor.
Unutmuyor, unutturmuyor da. Hem etrafındakilere, hem ekibine, hem yetimhanedeki çocuklara kimseye unutturmuyor bunu.
Evet.
Zaten grubun adı bile Yetimler zaten. Nisan hakkında ne düşünüyorsun?
Rüyanın kim olduğu belli değil. Eşref onun hakkında çok bilgi sahibi değil ya Rüya hakkında.
O yüzden de Nisan hakkında da çok bilgi vermiyorlar bence. Hani
Olabilir. Çok mantıklı aynen.
Eşref Rüya hakkında hiçbir şey bilmediği için biz de Nisan hakkında çok bir şey bilmiyoruz.
Aynen, çok güzel bir yorum. Ben bak bunu hiç dikkat etmemiştim. Doğru. Nisan'ın travmalarını çok gösteriyorlar bize. Nisan tamamen travmaları üzerinden.
Evet. Evet.
Yani bizim Nisan hakkında bildiğimiz iyi bir özelliği derken yok. Anısı yok. Bir şuradaki Beni var, bir de Nisan'ın travmaları var.
Hı hı.
Nisan travmalarına baktığımız zaman küçükken bir istismarı, cinsel istismara uğruyor. Kardeşi yanında. Eşref'in onu istismara uğrayan adamı bıçaklamasıyla, ki ben burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Eşref adamı tam şurasından bıçaklıyor. Yani ölme ihtimali yok. Bence sonrasında yorumlarda da gördüm ve ben de öyle düşünüyorum. Sonrasında Nisan gidiyor, o adamı öldürüyor. Eşref'i görüyor ve suç da Eşref'in üzerinde kalıyor. Yani Eşref bütün bir hayatı boyunca Nisan'ın o olayı üzerinden yatıyor.
Şöyle bir şey olabilir mi? Nisan ben adamı öldüremem dedikten sonra Eşref'i bıçaklamıştı. Tam o lafın üzerine.
Sınandı.
Sınandı. Ben adamı öldüremem diye sürekli söylemesi acaba geçmişinde o adamı öldürmesini unutmak için mi?
Olabilir. Kendi hayatından çıkarmak için sürekli ağzına dolamış olabilir.
Olabilir.
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Nisan hakkında genel yorumlarımız ve çok konuşacak bir şey yok Nisan'la ilgili.
İkinci sezon olacak bence.
İkinci sezon olacak. Yani şu anda çok soru işaretleri var. Kendisiyle ilgili çok bir bilgiye sahip değiliz. Bir kardeşi var ve ailesini depremde kaybetmiş. Bunlar dışında bildiğimiz bir şey yok. Eşref'ten çok korkuyordu. Birden çok hızlı adapte oldu o hayata.
Aynen. Doğru doğru.
İnanılmaz hızlı adapte oldu. Birden Eşref'e bayağı aşık oldu. Orada bir anda oldu.
Bir anda.
Yani oradaki arayı ben kaçırdım. İlk başta rol mü yapıyor acaba diye düşündüm. Çiğdem'den kurtulmak için. Eşref'i kendine aşık edip Çiğdem'den kurtulmak için yapıyor gibi gözüktü.
Olabilir. Hemen bir karakterler üzerine bir konuşalım. Eşref'in adamları var. Gürdal, Müslüm, Irmak, Faruk. Hepsinin genel olarak özellikleri var. Gürdal deli Gürdal. Müslüm savaşçı.
Faruk profesör.
Faruk profesör. Irmak da arkalarını toparlayan, işte otelin başında.
Evet, müdüren hanım.
Biraz daha kadın eli gibi, müdür hanım gibi. Ben Faruk, Müslüm, Gürdal hepsi için şunu söyleyeceğim. Biraz inisiyatif almaları lazım. Hani senarist bizi izliyor mu izlemiyor mu bilmiyorum. İnşallah izler. Biraz bu adamların inisiyatif almaları lazım. Hani Eşrefsiz iş yapma. Eşref bir gitti, bunlar dağıldı bitti ya. İzledin mi son bölümde hani? Hiçbir şey yapamadılar. Bu kadar dağılmamaları lazım.
Ev gitti, otel gitti, her şey gitti, köşeye sıkıştılar. Birden Kadir her şeyi nasıl bu kadar alabildi?
Kadir 10 milyon koyamıyordu ya masaya, şeye, yetim masasına.
Yani
Bir anda Kadir 50 tane adam oldu. Bunlar 4 adam kaldı. O çok saçmaydı bak. Orada bir senaristin bence bir tutarsızlığı vardı.
ve Eşref'in yerine geçti. Yani Eşref'in koltuğuna oturdu, Eşref'in evine oturdu, Eşref'in otelini aldı. Eşref'ten daha güçlü oldu. Ben onu anlamadım.
Kadir'in tek isteği Eşref. Bence yetimlerin başı bile değil.
Değil.
Kadir'in isteği Eşref'in Kadir'i konuşacağız birazdan.
Zaten Kenan'a diyor ki Eşref'in olan her şeyi istiyorum. Eşref'i çok önemsiyorlar. Yani Eşref bu haldeyken bir aile kurmamız, aşık olmamız, kendi hayatımızı kurmamız imkansız modundalar.
Herkes imkansız. Ama Eşref'e de bu şansı tanımıyorlar ya zaten.
Eşref'e de tanımıyorlar. Kendileri de Eşref bulmadan biz yapamayız diyorlar. Ama Eşref'e de izin vermiyorlar.
Kadir Yanık benim adamım. Damla bizim kardeşimizdir. Aynısını yapmıyor muyum?
<laughs> Aynısını yaptın, sinirim bozuldu.
He? Kadir hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Kadir Yanık benim abim. Ben çok seviyorum Kadir Yanık. Bu arada Kadir Yanık, gerçek ismi Görkem Sevindik. Instagram hesabına geçen haftalarda bir yorum yaptım. Çiğdem'le sevgili ol Kadir diye. 2000-2500 beğeni aldı. Diyoruz ya Eşref'e yetim. Bu da kimsesiz büyümüş.
Hı hı.
Hatta Eşref'i de yetimlere katan Kadir zaten. Kardeşler. Kardeşim benim. Kadir o geçmişteki eksikliklerle, olmayışlarla sevilmek istiyor. Sürekli Yakup Baba onu sevsin istiyor. Tek çocuğu o olsun istiyor. Sadece beni sevsin, beni sevsin, beni sevsin. Çünkü sevgi eksikliği. Zaten bu dizilerde var ya, çocuklukta bu eksikti, buradan devam edelim diye.
Evet.
Kadir'in tek sıkıntısı bu. Kenan'dan kurtulması lazımdı, kurtulamadı. Çiğdem'le birlik olmaması lazımdı, olmadı. Ya Kadir'in önüne çok şans geçti, olmadı yani. Yapamadı bir türlü. O iyiliği oturtamadı üstüne. Artık kötü karakter kesin değil mi? Ona
Evet. Ya hırsına yenik düştü. Artık o çok sevdiği Yakup babasını da öldürdü.
öldürdü.
Artık bundan sonra da geri dönüş yok. O adamı öldürdükten sonra herkes her şeyi yapar.
İlk sezonda sıfırda bir Kadir vardı. Eşref Tekin yükselişi, ilerleyişi, sezonun sonuna doğru çöküşü. Ama ikinci sezonda da büyük ihtimal Eşref Tekin sıfırdan, Kadir yanında yüksekten birbirleriyle kapışmalarını izleyeceğiz. Rüyayı öğrenmesi sence ne zaman bulur?
Biraz daha sürer ya o.
Ama ikinci sezonun ortasında öğrenir artık bence. Uzatmazlar daha fazla.
Evet. Eşref de rüyayı bulduğunu ve bir umut onu görmeye gittiğini söylüyor. Yani Nisan seni görmeye değil, ben rüyayı görmeye gittim diyor.
Görmeye gittim diyor.
Aslında orada Nisan onu beklemesin, artık ondan kurtulsun diye de bu yalan zaten.
Yalan o, yalan o, yalan. Çok belli zaten.
Ama Nisan orada rüyayı kıskanıyor.
Çok.
Ama rüya kendisi.
Çok. Kendini rüyanın yerine koyuyor. Ama inanamıyor o da. Nasıl rüyaya böyle bir aşk besleyebilir? Şimdi Çiğdem bunu kıskanıyor, bu aşkı. Ama Nisan kıskanç bir insan değil.
Değil, hayır.
Yani. Belki ikinci sezon görürüz. Rüyayı kıskanmıyor. Sadece Eşref'i çok seviyor ve bunu kendine hala açıklayamıyor tam olarak.
Evet.
Bence tek sıkıntı bu.
Gürdal hakkında ne düşünüyorsun? Aşırı komik bir karakter. İzlemesi aşırı keyifli değil mi?
Sürekli savaşa sokmaları lazım Gürdal'ı. Ama Gürdal biraz Eşref'in işlerini bitirmesi lazım. Biraz girip Eşref'in sağ kolu gibi davranması lazım ya.
Hı hı.
Biraz gir bitir Eşref'in işlerini bitir ya Gürdal. Yani Kadir Kenan'a görmüyor musun ya? Kenan nasıl Kadir'in işlerini bitiriyor? Sen de gir biraz bitir. Gürdal'ın bence orada bir eksikliği var. Gürdal evde oturuyor sadece sanki. Öyle gözüküyor. Gidiyor kadınlarla yemek yiyor.
3 tane kadına gidiyor sürekli yemek yiyor.
Çok komik ya.
Gürdal biraz çatışırken görmemiz lazım.
Birini kapıdan diğerini bacadan çıkartıyor.
Aynen, o sahneler çok güzel.
Faruk konuşabiliriz istersen ama çok konuşacak çok bir şey yok ama benim Eşref'ten sonra hatta belki önce en sevdiğim karakter.
Konuşalım. Profesör Faruk mu?
Evet, çok seviyorum Faruk'u.
Faruk, kadınlarda zeka olayı var biliyorsun.
Evet.
Yani bütün olayların ilk başta çıkışı Nisan'la Eşref'in karşılaşması falan filan Lorke ile başlıyor aslında.
Şarkıyı bir flash diskten açamaz mıydı da bu kadar adam silah gösterince, yok bir şey deyince.
Lorke biliyordur ya.
Lorke'yi bilmeyen mi var?
Senaryodaki tutarsızlıkları biraz konuşmak istiyorum.
Olur.
Kaydın kopyasının alınamaması Faruk tarafından. Hani babaya götürüyor, Yakup babaya. Faruk gibi yani zeka bir karakter bunun nasıl kopyasını almaz? Ya bunun hiçbir şey çok saçma ya. Hadi Gürdal yapsın. Faruk bunu nasıl yapıyor ya? Değil mi? Çok saçma değil mi? Sonrasında Yakup Baba Kadir'i çağırıyor. Kadir geliyor, Faruk Baba'yı boğazlayarak öldürüyor. Kimse yok. 4. evre kanser bir adam. Bence tutarsızlıklar var.
Nisan'ın Nimet'i vurduktan sonra panik olup silahın yere atması rezaleti. Yani o kadar silah öğretir misin bana deyip Eşref'e gidip işte silah nasıl kullanılır onu öğrenmeye çalışıyor.
Aynen <laughs> doğru bence de.
Sonra gidiyor Nimet'i vurduktan sonra da korkudan silahı yere atıyor. Ve öylece çıkıp gidiyor.
Ve başına bir sürü olay gelmiş vurulmayla ilgili. Hani biliyorsun seni alacaklar, sen suçlu olacaksın yani.
Evet. Evet.
Bunu da biliyor.
Evet.
Bu da çok bence çok tutarsız bir olay.
Ve o silahı bırakması Eşref'in hapse girmesine sebebiyet verdi. Ve onun o hareketi yüzünden Eşref hapse girdi. Nisan'da yurt dışına gitmiş, single çıkaracakmış.
Ve o da saçmaydı değil mi?
Çok saçmaydı.
Çok saçmaydı.
Orada ne oldu, orada ne oldu? Ortalığı karıştırmış olmak için sezon finalin son bölümü iyice böyle Arap saçı yapıp bitirmek için ve yeni sezonda çözülmesi gereken bir sürü konu olsun diye yapılmış bir bölüm gibiydi.
Bir yorum okudum. Sanki yani Çiğdem'e akıllı yazmışlar. Sanki diğer karakterleri de çok akıllı yazmamışlar ki Çiğdem daha akıllı gözüksün diye. Bu bana çok mantıklı geldi.
Herkes hapse girdi. Yarısı öldü.
<laughs> Aynen.
Yarısı kaçmak zorunda kaldı. Nisan ne olacağı belli değil. Afra gitti. Eşref hapiste, Serdar hapiste. Önce hastaneye düştü. Atıf öldü. Yani.
Nasıl yaptım bu kadar? Şans, tam şans da bir yere kadar, plan da bir yere kadar. Diziyi konuştuk. Sezon analizini de yaptık.
Hı.
İkinci sezonundan da biraz bahsettik. Şimdi son bir toparlayalım Eşref Rüya'yı.
Ben Eşref Rüya dizisini çok sevdim. İzlemesi gerçekten keyifli. Bazı mantık hataları var. Sen ne düşünüyorsun?
Ben Eşref Rüya hakkında şunu düşünüyorum. İlk 7-8 bölümünü sanki gözümü kapatıp açtım izledim. Sonrasındaki 5 bölüm çok yavaş aktı. Senaryodaki biraz tıkanıklıklar var. Hatta çok var. Oraları düzeltip karakterlerin de biraz özelliklerini geliştirip karakterlerin üzerine oynarsalar bence yani sadece Eşref Tek değil dizi çünkü. Biz ama sadece Eşref Tek diye izliyoruz diziyi. Biraz da diğer karakter. Çünkü çok güzel oyuncular var. Hepsini de seviyorum bu oyuncuların ben. Normal diğer işlerini de izliyorum.
Evet.
Bu oyuncuların da karakterlerin üzerine güzel bir şekilde oynama yapılırsa ikinci sezon tadından da yenmez.
Hı hı.
Biz bu diziyi seviyoruz.
Evet.
Daha da gelişme olursa içerikte çekeceğiz Eşref Rüya'ya.
Evet. Evet. Evet, diğer karakterleri izlemeyi hepimiz isteriz zaten.
Irmak Müslüm, işte Faruk eski karısını özlemeye başladı.
Hani onların hikayelerine girsinler.
O oradan o hikayelere de bence gireceklerini düşünüyorum ben.
Aynen. Çekimi, açıları çok iyi. Yönetmeni de iyi. Tebrik ediyoruz yani. Çok beğeniyoruz. Zaten herkes beğeniyor.
Evet. Mesela Demet Özdemir'in kıyafetleri hiç retro değil.
Değil, değil, hiç değil.
Hiçbir şekilde hiçbir yere uymayan, aşırı abartılı.
Hiç.
Sanki gerçekten Demet Özdemir dışarıdan çekime gelmiş ve tamam sen bu kıyafetle devam et demişler gibi. Her yerde çok havalı. Böyle çatışmanın ortasında da çok havalı. Yani bir kere bir üstün bir kirlensin. Nisan karakterinin kıyafetlerine özen gösterilmesi lazım.
Duy bunu senarist, duy. Ya, senarist değillerim pardon.
Senarist değil.
Stilist.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atmayı unutmayın. Sizler benim kardeşimsiniz. Sizleri seviyorum. Yorumlarda buluşalım. Güle güle.